Selamlar güzel ruhlarım, nasılsınız? İyisinizdir umarım. Bugün ondan sana mesaj niteliğinde bir açılım yapmak istiyorum. Ve bu açılımı platonikler de dinleyebilir, ilişkisi devam edenler de dinleyebilir, iletişimi iyi olmayanlar, kopuk olanlar, küs olanlar, ayrı olanlar, neredeyse herkes dinleyebilir diyebilirim. Yani aklınızda net bir kişi varsa, ama platonikler için şöyle bir dipnot geçmek istiyorum. E, tabii ki de bu kişinin sizin varlığınızdan haberdar olması lazım. Konuşmuş olmanız lazım. Şöyle bir göz göze gelmiş olmanız, sizi tanıyor, biliyor olması lazım. Hani en azından biliyor olması lazım. Tanımak biraz daha ileri boyut ama e, platonik deyince içine bu kategori giriyor. Haberiniz olsun. E, çünkü bu kişinin size olan duygusunu, düşüncesine bakıyoruz ya. Hani sizi hiç tanımayan bir insanın sizin hakkınızda düşüncesi, duygusu olamaz nihayetinde. Evet, eğer benden özel danışmanlık almak isterseniz, sorularımı ben sormak istiyorum ya da e, hayatıma kim ne zaman girecek veya evleneceğim kişi kim veya bu kişiyle aramızdaki kadersel bağ nedir gibi açılımlar ya da kendi sorunuzu sorduğunuz açılımlar da e, veriyorum tabii ki de en çok tercih edilenlerden. E, bunlardan almak isterseniz Instagram Tarot Prensesi sonu iki i ile arattığınızda beni bulabilir. Oradan bilgi ve randevu alabilirsiniz. Eğer bir beğeni bıraktıysak ve abone olduysak hadi gelin başlayalım. Önce mesaj kartlarımla başlamak istiyorum ben bugün. Şöyle güzel bir karıştıralım. Ondan sana mesaj şeklinde niyet ettim. Tabii bir genel durum değerlendirmesi, güncel enerjiler de olacak bu açılımın içinde. Güncel dediğim siz ne zaman izliyorsanız o an için sizin için günceldir arkadaşlar. Çünkü bu zamansız bir açılım. Tek başımayım diyor, bakar mısınız? Tek başıma hissediyorum, yalnız hissediyorum diyor. Sanki çevremde kimse yokmuş gibi hissediyorum diyor. Eğer bu kişiyle şu anda beraberseniz bu aslında birazcık kötü bir sinyal diyebilirim. Kendisini yalnız hissediyor. Belki anlaşılmadığını düşünüyor. Ama eğer ayrıysanız da bu özlediği ve içinde bazı duyguları hatırladığı ya da geliştirdiği anlamına da gelebilir. Bakalım tarot kartlarımız ne söyleyecek? İki kartım birden gelmek istedi.
E, bu kişi birazcık stresli biri gibi geldi bana. Yani çok bir şeyleri kafaya takan ve çok ayrıntılarda gezinen, sizinle ilgili de ilişkinizle ilgili de bunu yapan bir karakteri var gördüğüm kadarıyla. Kendine yüklendiği zamanlar var, size ve ilişkinize yüklenip boş yere sıkıntı yarattığı zamanlar da var. Ee, hani bir ilişki içerisinde değiliz, platoniyim diyorsanız da bir şeyleri başlatmak için, bir girişim yapmak için, bir adım atmak için çok düşünüyor. O kadar çok düşünüyor ki kendisini e, caydıracak noktaya getirene kadar yani. Bu kişi muhtemelen bir geçiş dönemi geçiriyor. Çünkü bir yeniden doğuşa ihtiyacı var. Bir enerjisinin tazelenmesine ihtiyacı var. Belki ciddi bir ilişki bitirmiş olabilir ya da bir evlilik bitirmiş olabilir. Bununla ilgili de ya da sizle olan ilişkisini de bitirmiş olabilir. Yani çok böyle kangren bir ilişkiniz varsa, hiç ilerlemeyen, bir kısır döngüye sıkışmış bir ilişkiniz varsa bununla ilgili de kesinlikle böyle bir sayfayı kapatmak istediğini söyleyebilirim. Ama e, bu tamamen sizi silmek anlamında değil. Yani o sorunları böyle bir kapatıp sonra tekrardan sıfırdan bir sayfa açma e, isteği de diyebiliriz aslında buna. Mesaj kartlarımı da açayım bir yandan. Fakat bu kişinin size karşı duyguları olduğunu söyleyebilirim. Yani e, sizinle uyumlu olduğunu düşünüyor. E, Platonikse eğer sizinle uyumlu olabileceğini düşünüyor diyebilirim. Evet. Bu kişi için şu çok önemli. Emek, emek etmek, emek sarf etmek, karşısındaki insana değer vermek ve bu değeri bir şekilde ona hissettirmek, göstermek. Yani diyor ki bana, e, geçenlerde Nietzsche'nin bir sözünü paylaşmıştım, hatırlayanlar olur. E, burada da bu kişi diyor ki bana seni seviyorum deme, bunu hissettir. Yani e, ben çok böyle açıklamak, ben mesela o da öyle, ben de öyleyim diyor. Ben seni seviyorum demektense, haykırmaktansa bunu hissettirmeyi tercih ederim diyor. Ha, bunu anlamak, anlamamak sana kalmış ya da bunu ısrarla senin ağzından duymak istiyorum, bağır çağır herkes duysun diyorsan e, bu yine sana kalmış bir şey. Çünkü ben böyle bir şey yapmayacağım diyor. Özellikle şu anda böyle bir inatçılığı var bu konuda. Yani ama diyor ki ben sana bunu zaten hissettiririm.
Ve şu buzdağı kartıyla bu kupa altılısının ve aslında ikisinin de böyle yukarıdan görünüşünün ve aşağıdan görünüşünün farklı olmasını şurada eş zamanlığına bakar mısınız? Şu anda gösterdiğimden çok daha fazlası var derinlerde diyor. Ama burada gelen ne biliyor musunuz? Burada gelen aslında sıkıntılar değil. Normalde böyle sıkıntı olarak falan yorumlarım şu kartı. Ama burada gördüğüm biraz daha duygular. Şu anda böyle soğuk, renksiz görünebilirim ama bunun altında böyle çiçek açmış bir ağaç da var. Sana zamanında hissettiklerim de var. Ya da platonikse işte içimde göstermediklerim var diyor. Biraz zor bir insan. Biraz değil hatta bayağı zor bir insan. E, fakat aranızda ruhsal bir bağ olduğunu düşünen bir insan ve e, ne kadar ayrı olursak olalım, ne olursa olsun aramızda biz her zaman birbirimize bağlıyız diyen bir insan. E, bu şekilde bir kadersel bağ hissediyor aranızda. Zaman zaman ikilemler, bakın kararsızlıklar, ikilemler yaşadığını burada itiraf ediyor. E, fakat diyor ki şundan hoşlanmıyorum diyor. Böyle sürekli karar değiştirmekten. Hani ben de yapıyorum bunu bazen ama bu bize hiç iyi gelmiyor. Bunu fark ettim diyor. Ve sen de çok fazla naz niyaz yapma diyor. Sanki kalbimde öyle bir yerin var ki hep oraya aitmişsin de yerin hep orasıymış da hani oraya gelmişsin gibi diye bir burada kart, mesaj kartı geldi. Ve e, benim duvarlarım vardı. Benim o duvarlarımı yıktın ve e, ben o duvarları, duvarlar yıkıldığında aslında çok daha farklı şeyler olacak diye beklerken sen benim ruhumu ateşe verdin diyor. Bu kişi aslında içten içe size biraz dargın, kırgın. Fakat duyguları o kadar yoğun ki e, bu kırgınlığı, dargınlığı tam olarak kabullenemiyor. O yüzden e, biraz böyle dışarıdan bakıldığında kafası karışıkmış gibi davranışlar sergileyebilir ve öyle davranışlar sergiliyorsa da sebebi budur. Siz onun gözünde yani oldukça kararlısınız. Size baktığında bunu düşünüyor. Kararlı, ne istediğini bilen ve e, onun kendi bir dünyası var diyor. E, çok üretken buluyor sizi. Aynı zamanda çok e, anaç ya da babaç, kucaklayıcı buluyor, sıcak buluyor. Hani böyle yanınızda, yamacınızda olmak istediğini söyleyebilirim.
Ve e, duygusal anlamda da size karşı duyduğu duygulardan çok emin aslında. Duygulardan emin de o kırılma, kızgınlık konusu biraz öyle onun aklını karıştırıyor. Diyor ki hani ben bu kadar seviyorsam neden kızıyorum, neden kırılıyorum? Ya da biz birbirimizi bu kadar seviyorsak neden birbirimizi kırıyoruz? Ee, o kadar yoğun bir bağ hissediyor ki aranızda. Bu tarz düşünceler onu böyle ikilemlere sokmuş. Burada e, kadersel anlamda aramızda bağ olduğu için şunu düşünüyorum diyor. Yüksek benliklerimize güvenmen gerekiyor. Benim de güvenmem gerekiyor, senin de güvenmen gerekiyor. Onlar tam olarak hangi deneyimlerin bizi tekrardan bir araya getireceğini biliyorlar. Özellikle ayrı olanlar için ya da e, platonik olanlar için de aynı zamanda bu kişi aranızda kadersel bir bağ olduğunu düşünüyorsa kadersel bağda e, ne vardır? Geçmiş yaşamlardan tanışıklık vardır ve burada diyor ki e, onlar diyor yüksek benliklerimiz tam olarak hangi deneyimlerin bizi bir araya getireceğini biliyorlar. Bu kişi de e, biraz ilahi akışa kendini bırakmışlık var. Ve e, zaten şu çabasız şelale kartı da hani gideceğimiz yola varacağız zaten güveni içerisinde. E, bundan dolayı çok e, bazen çok çaba göremiyor olabilirsiniz bu kişiden. Hani az önce de dedi ya mesela e, seni seviyorum durumunda bile, hani sevgide bile e, bunu ben söylemem gösteririm dedi ya. Bu böyle genel ilişki bakış açısına da çok yansımış bir e, özellik diyelim. Sizinle ilgili bazı planları olduğunu söylüyor. Hani yapmak istediği şeyler ya da işte size söylemek istediği, sizinle beraber belki gitmek istediği bir yer, çok fazla planı var. Belki ilişkinin geleceğine dair planlar da olabilir bunlar. Bununla ilgili sadece nedense çok yol kat etmeniz gerekiyormuş ya da çok böyle savaş vermeniz gerekiyormuş gibi bir anlayış içerisinde. Bunun sebebi şu olabilir. Önünüzde gerçekten hayatın size koyduğu engeller olabilir. Aranızda belli farklılıklar olabilir. İşte kültürel, yaş olarak gibi. Ee, hani ya da mesela öyle konumdasınızdır ki ya da bir üçüncü kişi olabilir arada. Ya da işte bu kişi sizin patronunuzdur vesaire vesaire, böyle olmayacak şeyler yani çok böyle kabul edilmeyecek durumlar gibi engeller de olabilir. Ama böyle ufak tefek engeller de olabilir, mesafe gibi.
Ee, burada şunu söylüyor. İkimiz de aşkımızdan kaçmaya çalışıyoruz ve çalıştık. Ama ruhlarımız bizim beraber olmamızı istiyor. Yani burada kendi isteğiyle gitmiş biri varsa diyor ki sana geri dönüyorum. Bakın burada direkt söylüyor. Sana geri dönüyorum. Özellikle kendi isteğiyle gitmiş biri varsa geri dönüyor. Ama bu e, spiritüel anlamda şu anlamada gelir. E, ben bu, bu hayatta, bu yaşamda seni tekrardan buldum ve geliyorum sana. Seni bulmaya geliyorum gibi. Evet, hatta bugünün olumlama cümlesi o olsun mu? Beni tekrar bul. Bana geri dön. Bana geri dön dersek biraz ama şey olabilir. Biraz böyle çaresiz gibi görünebilir. Şöyle diyelim. Bana geri döndüğün için, beni tekrardan bulduğun için teşekkür ederim diyelim. Bana geri döndüğün için, beni tekrardan bulduğun için teşekkür ederim. Bu cümleyi yorumlara bırakıyoruz. Güzel, pozitif düşüncelerle bırakıyoruz. Sakın ha onu yazarken kötü şeyler düşünmeyin. Bu olmayacak diye düşünmeyin. Tamam mı? Güzel şeyler düşünün. Yanına güzel, ona ithafen bir iki cümle ekleyebilirsiniz. Onun ismini ekleyebilirsiniz. Ee, bunun çok güzel, çok pozitif geri dönüşlerini görüyorum. Yorumlarda da bazen görüyorsunuzdur ama bana birebir mesaj atanlar da çok oluyor. Bu da aslında bir yazma çalışması, bir böyle minik bir manifest çalışmasıdır. Evet, söyleyeceklerim benim bugünlük bu kadar. Bu arada şunu söylemek istiyorum. Enerji çalışmaları, manifest çalışmaları, işte yaratım çalışmaları diyebiliriz. Ritüeller, şu an için bu videoyu yayınladığım tarih için söylüyorum. Bunları ücretli olarak yapmıyorum arkadaşlar. Bunlar sadece kanalın içinde ücretsiz içerik olarak ve işte Instagram'ımda, TikTok'ta vesaire ücretsiz içerik olarak sunduğum şeyler. Ama tarot, tarot okumaları istiyorsanız kişisel, birebir, özel, kişiye özel bunları ücretli danışmanlık olarak alabilirsiniz. Şu anki durum bu şekilde. Evet, bir sonraki açılımda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.